Hello YouTube, ben geldim. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda Portofino'dayız. İtalya'nın cenneti Portofino'da yapılması gerekenler, gezilmesi gereken yerler, girebileceğiniz sahiller ama hepsinden tabii ki en önemlisi bu doğa harikası mekanı birlikte sizlerle keşfedeceğiz. Portofino bildiğiniz üzere neredeyse Fransa'nın Monaco'su diyebiliriz. Ev almanın bile zor olduğu ama burada hayallerinizin ötesinde yaşayabileceğiniz harika bir yer. İtalya'nın göz bebeği Portofino'yu hadi gelin beraber birlikte keşfedelim. Portofino turumuza hemen arkamızda bulunan San Giorgio Kilisesi ile devam ediyoruz. Bu kilise neden bu kadar çok önemli? Aslında tarihi bir yana bıraktığımızda etrafından kuş bakışı Portofino'yu çok güzel görebileceğiniz harika bir panoramik manzara sunuyor sizlere. Panoramik manzaraya erişmek içinse liman bölgesinden hemen buraya merdiven çıkarak erişebiliyorsunuz. Zaten şu anda arkamda gördüğünüz tarafta size az önce videonun açılışını yaptığım limanın panoramik manzarasını ve hemen aşağı taraftaki çarşı diyebileceğimiz aslında giriş yönündeki alanları. Böyle döndüğümde ise arkamda çok güzel sonsuz mavilikler göreceksiniz. Bu sonsuz maviliğin tadını çıkarmak, keyfini çıkarmak için mutlaka burayı da destinasyonunuza eklemeyi unutmayın.
Şu anda ise kilisenin hemen arkasında bulunan mezarlık alanına giriş yaptık. Bu mezarlık alanı aslında 2. Dünya Savaşı'ndan önce yapılmış ama 2. Dünya Savaşı'nda yıkılarak yeniden inşa edilmiş 2. Dünya Savaşı'ndaki tahribattan dolayı. Burada Portofino yerel halkının ve uzun yıllar burada yaşamış olan kişilerin mezarları bulunuyor. Mezar aslında benim hiç video vloglarımda yer almayan noktalardan bir tanesi ama buraya geldiğinizde düzeni, atmosferi ve tarihi gerçekten inanılmazdı. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Kiliseyi rotanıza eklediğinizde uğrayabilirsiniz. Şimdi kiliseden çıkıp Castle Brown'a doğru geldik. Castle Brown'un giriş ücreti yüksek sezon olduğu için Haziran ayından itibaren 8 euro olarak belirlenmiş. Girişte kredi kartıyla da ödeyebilirsiniz, nakit de ödeyebilirsiniz. Ama girdiğiniz andan itibaren o kadar güzel ki bahçeleri. Gelin biraz bahçelerinde dolanalım. Çok şaşalı. Burası aslında birisine ait ama daha sonra halka açık olarak burası Portofino'ya adanmış, atfedilmiş. Peki neden burası bu kadar popüler? Tabii ki sosyal medyadan dolayı. Bizim de gelme sebeplerimizden birisi bu. Buradan isterseniz yukarıya, kaleye şuradan çıkıyorsunuz, bu yoldan çıkıyorsunuz. Asıl popüler olmasının sebebi ise pencereleri. Pencerelerinden açılan o panoramik manzara Portofino limanını görüyor. Ve gerçekten parasını <laughs> vermeye hak ediyor mu, değiyor mu? Hadi gelin beraber birlikte görelim. Şimdi merdivenlerden çıktığınızda daha kaleye bile girmeden sizi çok güzel bir manzara karşılıyor. Bu manzarada hemen arkamda gördüğünüz yine limanı görüyorsunuz. Yazın bu sıcakta bu kadar güzel esmesi beni tabii ki çok mutlu etti. Bu arada videolarda ara ara kombin değişiklikleri görebilirsiniz. Çünkü hava gerçekten çok sıcak. Portofino'da burada birkaç saatimizi ayıracağız ama bu birkaç saat bile göz zevkimize o kadar hitap etti ki çok güzel bir yer. Hadi gelin şimdi kaleye doğru çıkalım.
Kaleden indikten sonra Cenova'nın güneydoğusunda yer alan bu özel koy, Portofino'nun daracık sokakları, lüks yatlarla dolu limanı ve yemyeşil doğasını görmek için tekrar merkeze doğru indik. Burası gerçekten dar sokaklar nedeniyle araçla gelecekseniz oldukça zor ve dikkat etmeniz lazım. Özellikle hem otopark ücretleri çok pahalı hem de ZTL tabelalarına dikkat etmeniz lazım. Biz buradaki ücretsiz plajda bir yüzme molası verdikten sonra 3 saatin ardından Portofino'yu terk ettik ve rotamıza kaldığımız yerden devam ettik. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.